Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Yiğit'le beraber Brawl Stars'ta hem görev yapacağız hem kupa kasacağız, kutu açacağız, öyle bir şeyler olacak. Yanımda Yiğit var, kendisi konuşmayacak ama yine de devam edelim. Ben kendi hesabıma geçeceğim öncelikle. Bu hesapta kasmayacağım. Diğer hesabımda görevlerim var. Sen de gel Yiğit kendi ana hesabına. Gel ana hesabına. Hadi. Evet, Yiğit de geliyor. Bana ben hesap değiştirdim. Silindi. I, Supercell I D'ye falan bağlayamıyordum. O yüzden hesap değiştirdim. Şimdi bağladım Supercell I D'ye. Buradan benim az karakterim var ama Colette çıktı bana bir kutu açtığımda. Öyle. Bir de görevlerimi göstereyim. Görevlerim var şurada. Buradan. Evet, yapmıştım ben az bir şey. Şunu yapalım. Lan takımdan ayrıldım yanlışlıkla. Gel. Hadi gel. Hazır ver. Başlayalım. Görevlerimizi yapalım. Biriken kutulardan da açarız. Oyun açılsın. Bir dakika. Bekleyin. Tamam. Donuyor bende. Öldüm. Crow geldi. Aferin, öldürdün. Gidelim öldürelim bakalım şunları. Aha ben girdim. Kaç. Ben kaçar. dört puan kaldı bizim. üç puan şimdi.
Altıyız biz.
üç işte. iki. bir puan mı? Diğeri ne zaman öldü lan? Hadi öldür. Kazandık, tamam. Bu görevimiz bitti. beş yüz jeton veriyordu aynen. Hemen çıkalım. Buradan diğer görev geldi. Savaş kutusu gelmiş. Onu da açacağım birazdan. Tekrar oyna deme görevleri var. Hemen elmas kapmacada yapalım mı? Bakalım. Tamam, burada yapalım onu. Gel. Yukarıdan vur, atlayan bir karakter El Primo falan mı alsaydın?
Bilmiyorum ki.
Genelde çünkü öyle haritalar yapıyorlar. Yukarıdan atlamalı haritalar yapıyorlar. Al böyle. Giderdin işte. Öyle. O bul gitti mesela.
Bu açtı yolu.
Selamünaleyküm. Öldürdüm. Neden? Çünkü ben proyum. Shelly geldi.
Kaldı burada.
Lan ben de geliyorum. Heh, tamam, kurtardım sizi.
Al burada kaldık. O bul da gelecek, bekle. Bana ulti kastı Yiğit. Tamam. Açayım mı?
Aç.
Açtım ben burayı. Gidelim ortaya. Şuradan hop bir de yavrum. Aman Allah'ım, ne oldu az önce? Ben oraya buraya savruldum. Yine mi sıkıştın orada?
Yok.
O oraya atladı. Kaç. Öldür Yiğit onları. Şuradan. Geldim sen. Ne sırıtıyorsun oğlum sen? Bismillah. Selamünaleyküm. Öldüm. Orayı açtım ben, orada hepsi. İlk başa gelsenize.
Ben buradayım.
Öldürdüm.
İmdat.
Kaldın mı orada?
İmdat.
Köşede kalmış Yiğit.
İmdat. La bu.
Gelip kurtaracağım seni, bekle.
Bu. Sapladım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kaybettik. Diğer ele geçelim. Tekrar oyna diyelim. Tamam. Tekrar oynadı. Hasar verme göreviymiş. Kaç? altı yüz bin mi? altmış bin mi? O görevi de yaptıktan sonra galiba elmas geliyordu. Ondan sonra mega kutuyu. Bugün o iki kutuyu açacağız. Bakalım bir karakter çıkacak mı? Ben kaçar.
Belki de sağ.
Gelin hadi. Kasıyor. Donmaya başladı birdenbire.
Bakalım.
Bizim Colt orada kaldı. Aa, kıracak ama. Jesse.
Kalk şey
Colt kırdı orayı ultisiyle.
geldim.
Evet. Gel. Bismillah, dondu bende. Kesin öldüm. Aa, ölmedim.
Ölmedin. Öldüm ben.
Öldür. Öldürdüm ama ben de öldüm. Hemen ortaya gidelim. Dur, seni kurtaracağım oradan.
Nasıl kurtaracağım?
Bu ne?
Burada kalırım. Ha, öldüm sen.
Hepsini kestim. Şuradan. Hadi diğer elmas geldi. Donuyor ama bende ya. Çok donuyor. Donmasa. Ve geri sayım. Ya Colt burayı kırmamış olsaydı iyi olurdu. Hadi ben kaçar alasmaladık. Öldüm ya. Aldılar hepsini. Bizim Colt aldı altı tanesini. Jesse de hepsi. Onların Jesse. Onlardaki Jesse. Bizde Jesse yok zaten. Öldürdünüz. Öldür o tareti de.
Öldürürüz. Ölecek.
Geliyorum.
Bir onlar alıyor bir biz alıyoruz. Nasıl iş?
Sen bir kayıyor bu burada.
Ortaya gittim ya. Gelsene. Gelemez misin ortaya?
Buranı maalesef. Öldü.
Tamam ben ortadan alayım. Alabildiğim. Bekle. sekiz oldu. Lan onlar aldı. Öldürün onları.
Rico'da hepsi.
Yemin et.
Evet.
Rico nasıl aldı oğlum hepsini? Aha ben kaçar on taneyi aldım.
Kaç? Sekiz tane de şey var.
on iki tane var bende. Hadi gelin ben öldürün. Gel Rico. Gel. Tövbe bismillah. Öldürecek ki. Öldüremedi. Daryl suyun üstünde giderken kaldı. Bunu da kazandık.
Aç kışlayalım mı? Ben yeni kal.
Tekrar oyuna diyelim çünkü görevim olduğu için benim. Sen niye çıkış dedin ya?
Ben karakter değişti.
Şurada. Bu arada Yiğit'in karakterlerine de bakın. Yiğit'te bayağı karakterler var. Yiğit benden önce başladı çünkü. Yiğit. El Primo aldın, tamam. Başka ne alabilirdin? Dynamike'ın maksimum seviyede olmadığı için. Colt'un da aksesuarı yok. Başka atlayan karakterin yok. Kran.
Bu var.
Devam. Bu ben aldım. Görevim var çünkü. Bir dahaki elimize geçelim. Açıldı. Bismillah öldüm ya. Ulti kasamadım mı?
Sanırım. Maalesef.
Ben kaçar. O bul da geliyor. Ben nasıl öldüm? O ölmedi. Allah'ım ya Rabbim ya. Donduyor. Geliyorum oğlum sana. Max de arada kaynadı. Öldür. İki kişisiniz. Neyse ben bunu buradan öldüreyim.
Kaçtı.
Öldürebilirsem. Yok kaçtı. Öldür onu. Adam ikinizi de nasıl öldürebildi? Aa onlar orada kaldılar, tamam. Biz kazanırız.
Geliyorum abi. Geldim.
Ortaya atla direkt, ortada bekle. Tamam, üçü de orada kaldı. Biz kazandık. İnşallah Barley gelip öldürmez onları. Üçü de orada kaldı. Kaybettikler. Kaybetti onlar. Yüzde yüz.
Yüzde
Ya elmaslar bana bak. Aa, Barley de kaldı. Barley öldü. İzin verselerdi belki Barley'in şey yapmasına. Daryl bu sefer de orada kaldı. Ama Daryl'ın ultisi de olacak. Daryl gelecek.
olmadı.
Barley'in onları öldürmelerine izin verselerdi Barley öldürürdü. Onlar da çıkardı. Atlar gelirdi belki.
İki tane daha alayım.
Ulti kasmış olurlardı diyeceğim de yok, çok saçma oldu.
Al ben.
Şu.
<laughs>
O gidip gidip kalıyor ya.
Loke loke loke. Arabası loke. Loke loke loke.
Serhat bu videoyu izliyor musun? Like at. Serhat arkadaşım olur. Okuldan.
Uy.
Nereye gidiyorsun? Ben de geliyorum. Beni bekle. Uy, uçarak geliyordum. Bak oturdum ben havada. Tamamlandı. Bir kez daha girelim. Kazanalım bu sefer de. Senin de bir tane arkadaşlık görevi yapmış aynen.
Bitti ki o şu an.
Diğer hesaplarda da kasarız sonra. Video kaç dakika oldu? on dakika. Çıktı ya. On nasıl almış? Öyle bir şey geldi mi oyuna? Bedava mı geldi?
Geldi.
Ücretsiz mi geldiydi?
Ben atladım direkt ortaya.
Ben de geliyorum. S A. Dal Shelly'e. Allah bismillah.
Bismillah.
İkimizi de öldürdü.
Ben öldüm öldüm.
Ulti kas Rico'dan.
Öldüreyim mi?
Video geldi. Şu bildirimleri kapatmayı unutuyorum ya sürekli.
Tamam ben gidiyorum ortaya. Ben de asma
Hadi. Ha kesin gittin aynen. Ya bu Shelly beni gider gitmez öldürüyor ya.
Vursan seni.
Ben direkt ölüyorum.
Kaldım burada.
Al. Öldürdüm Shelly'yi.
Teşekkürler. Kim?
Öldüm yine. Barley'di hepsi. Ortaya gidersen Barley'i kesersin alırsın.
Ee?
Hadi git ortaya. Selamünaleyküm Shelly. Ya yine öldüm. Öl orada mı kaldınız? Her şey bana mı kaldı yani?
Tamam ben ulti kastım.
Ben ortaya gidinceye kadar
Ulti kastım.
kaybet. Tekrar oynadı.
Ben şöyle uçarak yaptım. Havada.
Yeni sezon gelince kutuları biriktirip bir kutu açılımı yapacağım. Kardeşim Yiğit de biriktirsin. Beraber kutu açılımı yaparız. Öldürdüm.
Ben ultiyi kastım. Ben atlıyorum.
Ya oradan sen yakından niye atlıyor? Yakından atlamayacaksın işte sen.
Sen bana vur bir tane.
Shelly orada kaldı. Ana ultisi var ama.
Vursana.
Ultiyle kırar. Ulti kasarsan bekle gelirim. Aa kırmadı.
Gerizekalı. Poco vur vur. Vur Poco.
Öleceksin mi? <laughs> Ölmeye mi çalışıyorsun?
Yok.
Geleyim kurtarayım mı seni? Ama ben oraya vuramıyorum.
Kurtarabilir.
Bana birisinin vurması gerek. Poco vur bana.
Vur Poco.
Tamam ben bu Shelly'den ulti kasarım diyecektim.
Geliyorum.
Şuradan can doldurayım.
Geldim. Çık.
Allah!
Ben gidiyorum.
Ya Allah!
<laughs>
Ben de geliyorum.
Aferin sana dayı oğlu. Bu Poco artistlik taslıyor ya. Geçmiş uzağımıza. Şurayı kırsana bizim Poco. Ama duymuyor işte adam beni.
Şuraya kız şuraya.
Vur. Ya ben niye buraya gittim? Helal. Öldürürsünüz herhalde bir zahmet.
Ben gidecektim ya.
Ben de diğer tarafa geçtim sizde ama ben kendimde geçmedim. Çıkış diyelim. yedi yüz jeton, yedi yüz on jeton. beş yüz elli beş. Bir kırk beş jeton daha gelseydi tamam oluyordu.
Abi bakar mı şu an?
Şunu alalım. Yiğit'te de son on beş jeton kalmış. Şuradan bak kasarak yapayım diyeceğim de yok olmaz ki. Görevlere bakayım.
Abi ben bu yok.
Kodla.
Bu kol şey oluyor ben bro.
Çift hesaplaşmada maçlar hızlı bitiyor. Çift hesaplaşma girelim. Hangi karakteri alabilirim? Rosa alayım. Ulti açan. Genelde herkesin bir alanda doğuyor. Herkesi bir alana koyuyorlar.
Bu muydu?
Bana çok kasıyor. Yine.
E ben alevli vurmuyorum ki.
Nasıl alevli vuruyor lan sanki?
Bilmiyorum.
Yoksa buraya öyle bir şey mi geldi?
Özellik mi geldi?
Neydi anladı? Nerf müydü? Buff mıydı? Allah ben gittim. Aynen buff kötü şeydi galiba. Bizi kimse yenemez. Gelsin ışından şuradan direkt. <laughs> Gidemedi. Öldü adam.
Meg robotuna bir seni öldürür.
Seni öldürürüm. Bismillah. Öldüm ben.
Ken.
Alsana el yükleri. Elmas diyorum ya. Öldürdüm. Ya arkadaşım bildirim gelmesin bana.
Kaç dakika oldu?
Ölmezsin. Senin canın on bin. Tamam. Nerede son kişi?
Öl.
Sona kalan kişi. Burada mı? Sona kalan kişi gazlı ölecek. Ya da atlayacak. Buraya ölecek yine. Neyse. Bak oradalar. Duvara yaklaşırlarsa öldürürsün sen. Aa, bir tane daha vursan ölüyordu.
Zıplayabilir aslında değil mi?
Kim? Zıplarlar. Ben, bana önüme düşerler ama. Ama beni de keserler. Alt tarafa gitsene biraz. Aha geldi.
Öldürdüm.
Son olarak o. Lan vur.
Hiç yardım et. Öldüm. Çık oradan. Adam orada benim yükümü alıyor. Seni öldür. Sen öldürürsün herhalde onu. Bir zahmet öldür.
İkisi de orada.
Tek at. Tamam, öldü. Şuradan bakalım. Aa, tekrar oyna deme yoktu bunda. Doğru ya. Unuttum ben onu. Şuradan o zaman
O jeton geldi beleşti.
elmas kapmacaya gidiyorum. Kaç elde tekrar oyna deme? Üç kere. Lan ben bul alayım dur ya da El Primo. Ne alayım?
Bu.
Bul alayım değil mi?
Bu en fazla
Shelly de alabilirim aslında. Ama Shelly kalırsa işte o arada. O yüzden de kaybedebiliriz. Video olmadı. Bu görevi bitirmemiz lazım hemen. Video çok uzun oldu. Bismillah. Kaç.
bir tanesi gitti.
Ben gidiyorum.
Doğru.
Selamun aleyküm orta. Siz de benimle oynamak istiyorsanız ilk video çekmiştim bir tane, kulübüme gelebilirsiniz diye. Belki kartlara da koyabilirim yine. Oradan gelebilirsiniz kulübüme. Beraber orada da yaptığım ben haritalar falan yaparım. Orada oynarız beraber birlikte. Video da çekerim eğer isterseniz o şekilde. Orada kırdılar bu arada orayı. Takıldın mı sen? Takıldın. Ben takılmam inşallah. Amin. Geliyorum. Gelemedim de. Ya ben de burada kaldım. Kardeşim bana vursana iki tane. Ağzının üstüne yapıştır. Tamam? Ben seni seviyorum. Hadi vur. Lan vur vur. Lan vursana arkadaş. Bak süre bitsin. Ben ultiyi öldürdüm adamı. Yok. Kaybettik. Aa dur lan. Bir dakika.
Oldu.
<gasps> Oraya girdi onlar. Ya ben burada kaldım ya. Tik bana vur. Tik yok mu? Tik orada mı?
Burada yeni geliyor.
Gel lan. Ya kaybettik. Neyse. Tekrar oyna. Hadi. Devil da tekrar oyna dedi bizimle. Üç defa diyeceğiz. Şimdi iki defa daha kaldı. Allahu Ekber.
Şurayı da kırıyorum. Oraya takılırsanız çıkın diye. Daryl niye gelmedi yanıma? Onu anlamadım. He. Sen gelme Yiğit, orada öldür adamları. Buraya gelmesin.
Abi ben ultim açık ya.
Ben bunu, ben buna niye vuramadım?
Kalarsalar bizim takımda öldürürüm, kırarım.
Kır. Dynamike geliyor bu arada. Dynamike'la öldü.
Vurma, vurma.
Bunlar bizi nasıl öldürdüler ya? Benim ulti kasmam lazım. Seninki nasıl alevli vuruyor ya? Bana vurun. Şş. Oha. O kadar da demedik.
Füze.
Öldürdüler. Selamun aleyküm. Öldü hepsi. Hadi vur bir tane. Gel Jesse.
Geliyorum Fuat abi.
Öldürün. Bir Dynamike ne yapabilir ki bize karşı?
Geliyorum.
Dur. Daryl alsın. Keş, köşeye çekil Yiğit. Daryl alsın o elması. Daryl'ınki onda on olsun. Daryl kaçsa yeter şu an elması. Ben Daryl'ın yanına gidiyorum. Koruyacağım onu.
Füze. Fu.
Selamünaleyküm kardeş. Ya ben oraya gidiyorum. O ortaya gidiyor. Nasıl bir şey oğlum bu? Bir kez, iki kez daha. Hadi hızlı olalım.
Bu arada video kaç dakika oldu?
Uzadı bayağı.
Nani var? Tırstım
Öldük. Üçümüz de nasıl ölebildik onu anlamadım. Sen yine vurup ulti kasarsın diyeceğim de bu Jackie bizi öldürür oğlum duvarın arkasından. Gel. Bana vur bana. Geliyorum oğlum ben sana, bekle sen. Oh, içimin yağları eridi. Canım dostum, bekleyin, geleceğim size de.
Geliyorum. Ay buraya kaçsana. Sadece füze. Fu fu. Geliyorum.
Hepsi de öldü. Kırsan orayı gelmeden diyecektim. Orayı kır. Ya niye kırmıyor? Kırsana, uzaktan kırabilirsin.
Şöyle mi?
He, kır oraları, orada kalsınlar. Biraz daha şu tarafı kırsana.
Geldi abi.
Öldürürüz. on tanesi bende, ben kaçıyorum.
Gel oraya gitti.
Selamünaleyküm dayı oğlu.
Seni.
Ya bunlar bizi nasıl öldürecek? Daryl'la bu iki tank karakter. Jackie geliyor, bir de Nani geliyordu. Bir kere daha tekrar oyna dedik ve bunu da kazanırsak bitiyor. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Ay Frank var yanımızda. Bu arada söyleyeyim.
Lan dondu bende ya. Oha, Frank herkesi kesti. O şimdi niye oradan gitti, buradan gelmedi direkt?
Bilmiyorum.
Hepiniz atlayın.
Ben bir yeri kırdım.
Geliyorum. Geldim ben ortaya. Tamam, kırın orayı.
Ben bir tanesini kırdım.
Tamam, hepsi artık gelmeye çalışsın, orada kalır. Ya vurma. Git, niye vuruyorsunuz ya? Niye vurdunuz? Hadi bu Dynamike anladım. Bizi bilmiyor. Görmüyor, etmiyor, tutmuyor.
Orada kalacağım.
Allah Allah. Bu Brock'lara nerf mü geldi oğlum? Bu Brock'ların hepsi alevli vuruyor. Öldüm.
Lan! Sen beni ultimi. Ultimi atıldım.
Öldüm. Rico'da. sekiz tane elmasım Rico'da.
Fu fu fu.
Gel lan buraya Frank. Ölmezsin zaten. O Rico ortaya gelecek. Gel sen, bekliyorum seni.
Nerf. Nerf gücü da. Öldürdüm.
Tamam. Tüm elmaslar bende.
Bak. Bak. İşte. Ben öldürdü Mike ya.
Allah, ben koşuyor.
Allah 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 Allah.
Ölüyordum lan.
Allah Allah Allah.
Neyse. Çıkalım. Çıkış dedik. Ve gelsin. Kutularımızı da açalım artık.
Ben hiçbir kutu açamıyorum.
Savaş kutusunu açalım. Bir şey çıkmadı. Evet. Mega kutuya güveniyorum. Hadi mega kutu, bana bir karakter verirsin. Ve açtım. altı. Ne geliyor bakalım. Daryl. Genelde Daryl çıkıyor zaten herkese. Neyse.
Bende de var mı?
Güçlü bir karakter al Yiğit. Güzel bir karakter. Lou, Gale falan. Max. Birini al.
Abi.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bitirdim.